Herkese selam oyun frekansı takipçileri. Bugün abonemizin özel teklifini açacağız ve göstereceğiz. Mükemmel bir giriş oldu. Şimdi özel teklifte bunlar vardı. Desteler sadece deste için aldı. 10 TL'ydi değil mi bu Ahmet?
Evet abi.
Evet, 10 TL'ymiş. Ahmet de zaten yayında. Umarım yayında şu anda bir sıkıntı yoktur. Hemen yayını kontrol ediyorum.
Yok.
Şimdi hemen ilk başta sunucu 16'da, sunucu 16 dediler. 16'ya girelim. Tamam. Sunucu 16'da
Kötü desteler var abi ama.
şöyle destansı kuantum susturuculuğu açalım önce. Mehmetçiğe kuantum çıktı. Tek kale alınacak nokta bu. Mehmetçiğe kuantum neon susturucu çıktı. Galiba Mehmetçiğe çalışıyor sadece. Destansı kuantum. L11 silahına kuantum grafiti susturucu çıktı. Yani öyle beklediğim bir şey çıktı mı? Hayır.
Abi Leon ben.
AWP'ye kuantum korsan susturucu çıktı. Şöyle hemen bir daha açıyoruz. TAR 21'e ve FAMAS'a Vendetta susturucu çıktı. 49'u hemen aldım sıraya. 33'ü aldım. Sıkıntı yok. Şunları da 16'da açayım. Ondan sonra hemen sizin dediklerinize geçelim. Kötüleri bir 16'da açalım. FAMAS'a kuantum çıktı. Kuantum gümüş. Kötü diyorum çünkü hiç iyi bir şey çıkmıyor. Siz de bize teklif aldığınız zaman hesaba atarak böyle yayında açmamı isterseniz video şeklinde de böyle gösterebilirsiniz. MPT'ye kuantum altın susturucu geldi. Şimdi hemen 7'ye geçelim.
Var abi.
Hemen 7'ye geçelim. Ahmet pişman mı olacak? Bunun cevabını öğreneceğiz. Kar 98 destesine Transform dürbün, Kuantum Osmanlı susturucu ve Kuantum oyuncak çıktı susturucu.
Güzel.
Onu da alacağım Meral. 10 numarayı da aldım. Kar 98'e Kuantum Aqua susturucu, Galaktik desen, Terminator desen çıktı. Bir tane daha Kar 98'i burada açalım. Ve 7'de görevimizi sonlandıralım. Quantum Raptor susturucu, Terminator susturucu, Quantum oyuncak susturucu geldi Kar 98'e yine. Aslında bir nevi yine leş geldi. Yani hep çıkan şeyler geldi daha doğrusu. Hemen 55'i açalım. 55'te AWP destesini açıyoruz hemen.
Terminator dürbün çıktı. Galaktik desen çıktı. Transform desen çıktı. AWP güzel bence. Güzel şeyler çıktı.
Bence de güzel.
26, 77, 67 mi 77 mi? 77'yi aldım. 26'yı aldım sıraya. AWP Terminator kill sayacı çıktı. Galaktik desen çıktı. Yani aslında pek de şeyler çıkmadı.
Kötü geldi.
Yine AWP galaktik desenle transform desen Terminator dürbün iki tane çıktı bir de. Yani niye bu kadar aynı şeylerden iki tane çıkıyor ve aynı kasanın içinde? Ben onu anlamış değilim. Hemen 55'te miydik biz demin?
Evet abi.
6'ya geçiş yapalım. 55'in laneti. Çok iyi gelmedi. Semih söyledi zaten, iyi gelme olasılığı yok. AUG'u açıyoruz hemen burada. 31'i en son. Geri kalanı 31'de açacağım. AUG galaktik desen, transform desen, transform reflex geldi. Hemen
Buradan kuantum bekliyorum abi.
Quantum bekliyormuş. Transform, galaktik desen, Quantum ejder, susturucu, Quantum cehennem susturucu geldi.
Güzel.
Quantum geldi. Onu açtık.
Bir daha kuantum bekliyorum burada.
AUG'a galaktik desen iki tane geldi. Terminator reflex ve Transform reflex geldi. Hemen bu odadan da çıkışımızı yapalım. 33'te açtık. Yok, 33'te açmadık. 6'da açtık. Hemen 33'e geçiş yapalım. 79'u sıraya aldım.
MPT abi.
Arkadaşları aldım sıraya. Hemen böyle videoyu da uzatmak istemiyorum. MPT Terminator desen, Transform desen, Galaktik desen ve Terminator Reflex çıktı. Aslında güzel şeyler çıktı MPT'den.
Güzel abi.
Yani tüm desenler çıktı. Transform Reflex, Transform susturucu, Transform bir tane daha Reflex çıktı. Süngü çıktı ve
Abi kuantum istiyorum buradan da.
Galaktik desen, Transform desen, Transform susturucu, Transform Reflex geldi. Hemen Ankara'ya gittik, pişman olduk Berkay. 06'ya gittik, pişman olduk. Hemen geri kalırsa, şöyle sırada yer kalırsa hemen açarız tekrardan. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. 49'da M468'leri açacağım. Terminator Reflex, Galaktik Susturucu, Galaktik Reflex geldi. Hemen hemen deniyoruz. Terminator Reflex, Quantum Oyuncak, Terminator Desen, Transform Reflex çıktı buna da.
Güzel yani. İdare.
Bundan sonra ona geçiş yapacağız. Galaktik desen, Transform kimsacı falan filan. Yine yaptı yapacağın oyun. Oyun yine yaptı yapacağın chat. FNFL Pro. Benim memleket 38. 38'e hemen ekledim.
FNFL Pro'ya Quantum Transform susturucu Galaktik Refleks geldi. Kale alınacak tek şeyler bu. 38'i sıraya aldım. FNFL Pro Quantum Korsan geldi. Transform Desen, Transform Refleks, Quantum Zehir susturucu ve alev değiştirici yeşil gelmiş.
Güzel.
Güzel abi. Anlıyorum abi. FNFL Pro yine Quantum Cehennem, Galaktik Sayıcı bunlar geldi. İyi şeyler gelmedi. Hemen 77'ye gidelim. Tamam. Hemen 77 dedik. Yemin 70. 77 dedi. 78'e girdik. 86 hemen açacağız. Onu da sıraya aldık. 86. Semi 35 demiş. Semi bir sürü şey söylüyor. FNFL'a Galaktik desen. MPT'ye Galaktik Mor Lazer. AWP Terminator Kill sayıcı geldi.
Buradan sadece MPT'ye kuantum istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Kar 98'e Transform alev değiştirici geldi. Ya diğerleri pek zaten Ahmet'in kullandığı silahlar değil. Aslında genel olarak kimsenin kullandığı silahlar değil. M93'e Terminator desen, M6'ya Galaktik geldi. Refleks UTS'ye falan geldi. Hemen buradan çıkalım. Hemen 77'deydik demin. Şimdi 26'ya geçiş yapıyoruz. 26. Ondan sonra 01 diyen var. Onu da sıraya aldık. 86. 87'ye aldık. Meral 86 7'yi de alalım. Dur bekle. Kar 98'e Galatasaray'la Fenerbahçe desen geldi. Zaten kendisi de neyliydi?
Fenerbahçe'de Evet. TB'li.
Fenerbahçeliydi. Kar 98'e Vendetta zehir susturucu, Raptor susturucu geldi. Bir tane daha açıyoruz. 01'i de sıraya aldım Halil. Kar 98'e korsan desen falan filan geldi. Siz zaten ekranda görüyorsunuz. Ne kadar leş geldiğini. 79'da açıyoruz.
Oyun Dolunay bekliyorduk. Allah cezanı vermesin.
Vallahi çocuk kızgın küllerin üstüne düştü ama AWP yine ekranda gördüğünüz şeyler çıktı. Pek söylemeyeceğim. Vendetta transform susturucu geldi. Çukur anahtarlık geldi. Yani korsan susturucu geldi. 45'i de sıraya aldım. 45'i de sıraya aldım. Vendetta susturucu, yıldırım desen. Bunların hepsi AWP'ye geldi. Hemen hemen 38'e gidiyoruz. 38.
Galiba Fatih söylemişti 38'e. Avgo Fatih. Avgo açıyoruz. Neon desen, Sultan desen, Trex desen geldi.
Güzel.
06'yı da açacağım. Neon desen, Vendetta, Cehennem, Zehir, Refleks geldi.
Ejder.
Güzel.
Güzel abi, güzel.
Aynen güzel. Neon Refleks, Mekatronik Refleks ve Vendetta susturucu geldi Auga. Ahmet memnun musun? Pişman mısın?
Yani memnunum.
86 diye bir sunucu yok. 86 diyenin yazık kafasına chat.
Yok abi
Ben dedim onu.
Vallahi 87 diyenin kafasına yazık.
bence ben
Aynı şekilde. 35. Bu arada o kadar bir şey söyleyeceğim. İller kadar mı sunucular var? Zula'da.
olabilir.
Bu
83 tane var abi.
gerçek mi? MPT çukur desen. Vendetta mekatronik susturucu, korsan desen geldi.
Oo, çukur desen.
Horoz refleksi de gerçekten çok etkileyici duruyor.
Çukur desen.
Değil mi?
Aynen güzel abi.
Yani teşekkürler. Mekatronik refleks geldi MPT'ye. Vendetta neon geldi. Hemen bir daha basalım.
Megatronik var da Ahmet.
Abi
MPT oyuncak refleks geldi. Sart surt böyle saçma sapan şeyler geldi. 01'e gidiyoruz abi, 01'e gidiyoruz.
bunlardan sonra bir özelleştir abi.
01 dolu olduğu halde girdik. Galiba iyi şeyler geliyor. Bundan sonra 06'dayız. M468'e bu tarz böyle saçma sapan şeyler geldi.
Ben Ahmet'in yerinde olsam şu anda pişman olurum.
M468'e refleks ve mekatronik susturucu geldi. Doğru, 81 tane il var. İskenderun'u falan da koydum işin içine kanka. Allah'ım inşallah o da iyi olacak. Vendetta Yıldırım susturucu, Kabus. Şimdi 6'ya gidiyoruz.
Kapısı.
Sonra 45'e gidiyoruz. Ondan sonra da geri kalan da 31'de açacağım.
<clears throat>
6'da Türkiye desen geldi FNFL Pro'ya. Horoz desen geldi.
Oo, güzel.
Cehennem refleks geldi. Yıldırım refleks geldi. Mekatronik desen geldi. Korsan refleks geldi. Horoz geldi. Alev değiştirici çok iyidir. Seversin değil mi Ahmet? Truva desen geldi bir de.
Çarpılmış.
<laughs> FNFL Pro'ya Vendetta Neon susturucu Beşiktaş desen geldi. Zaten kendisi de Beşiktaşlı fanatik.
Evet, Beşiktaş.
45'e geçelim.
Değil mi Ahmet?
Evet geçelim.
Yok, Beşiktaşlısın değil mi?
Beşiktaşlı değilim.
<laughs> Efsane Premium 1 geldi abi.
Beşiktaş.
M4 abi kabus desen. Kar 98'e bir saçma sapan bir dürbün geldi. Peki horoz desen geldi Deagle'a. Görüşünü almak istiyorum Ahmet. Böyle görüntünü açabilir misin? Görüşünü orada gösterebilir misin mesela? Ne hissettiğini.
Anladım.
Aynen. Yani bunu yapabilir misin mesela?
Ayşe.
Açtı.
Silahlarını özelleştir. Vallahi ona da bakarız. 31'de şimdi hepsini açacağım. Ben Hatay'ın gücüne güveniyorum. Güzel geldi. Kesinlikle harika geldi.
Oha çok.
O Auga bu arada grafiti desen geldi ha. Şş.
O bende.
Helal olsun. Çok güzel desen.
Umut abi,
Chat. Vallahi.
Umut abi onu ben sevmiyorum.
Ahmet pişman mısın? Ne kadar yatırdın?
Yok değil. Aklım hala yapmadıklarım.
<laughs> Fatih'e korsan geldi. Peki ne kadar yatırdın? Tekrar alabilir miyim?
10 lira. 10 lira. Bence 10 liraya bunlar çok iyi.
10 liraya mı yatırdın?
Hı.
Bence değil.
Peki Ahmet 10 liraya bana 2 tane katıl alamaz mıydın? Daha yararlı değil miydi?
Alamam.
<laughs> Daha yararlı değil.
Hiç farkı yok.
Peki bu videoyu izleyen arkadaşlar canlı yayına gelip katılmıyor mu abi? Katılıyor. Katılıyor. Yani katıl derken hani canlı yayına katılma anlamında değil, anladınız mı? Hani katıl alma gibi chat. Anladınız mı chat? Abi bu arada leş çıktı. Gerçekten yazıklar olsun. Ben beğenmedim.
Ben beğendim.
Ben beğenmedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. MPT-76'ya da o oyuncağı çıkarttık sonunda.
Görüşmek üzere, bay bay.
Şöyle bir özelleştirilere bakalım. Kartlarımıza bir girelim. Oğlum bunlar ne?
Hüngür hüngür ağlayacağım şimdi.
Zıç 18 desen ne zıç?
Bizi çağırdı.
Aa. Yani arkadaşımızın hesabı bu. Bir oyna kral dene. Kanka gerek yok. Oynamaya gerek yok. Bu videoydu zaten, videonun içeriğinde. Mesela ben hemen Kar 98 Stil 3'ü değiştiriyorum Fener olduğu için. Buraya Galaktik koyuyorum mesela veya Terminator desen bak Mük oldu. Ondan sonra Viper dürbün her zaman iyidir. Ben kullanırım. Kuantum zehir yerine Kuantum Osmanlı koyun. Şaka şaka. Kuantum Raptor, Kuantum oyuncak. Hiçbiri yakışmadı. Kuantum Aqua yok, yakışmıyor. Yakışmıyor chat. Neyse görüşürüz. <laughs> Çok mükemmel bir video kapanışı değil mi?
Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.